Spor kitaplığından merhaba. Bu hafta sizlere Dördüncü Yıldız kitabını tanıtacağız. Kitap, Alman futbolunun kendini yeniden keşfi ve dünyayı fethi alt başlığıyla yayınlanmış. İngiliz efsane Gary Lineker'in unutulmaz bir özdeyişi vardır. Futbol basit bir oyundur. 22 adam 90 dakika boyunca koşar ve nihayetinde her zaman Almanlar kazanır. Gerçekten de Almanya bu cümlenin hakkını verircesine 1996 yılına kadar 3 kez dünya, 3 kez de Avrupa şampiyonu olmayı başarmıştı. Özellikle 1990'da Maradona'yı gözyaşlarıyla sahadan gönderen Panzerler tüm dünyanın takdirini toplamıştı. Brehmeli, Matthäus'lu, Klinsmann'lı kadro tüm futbol severlerin hayallerini süslüyordu. Ancak ne olduysa 90'ların sonuna doğru oldu. Almanya futbolda yazarın çöküş dönemi dediği süreci yaşadı. İşte Dördüncü Yıldız kitabı hem bu çöküş dönemini hem de tekrar zirveye çıkışı konu alıyor. Gazeteci Rafael Honigstein, Almanya'nın dibe vuruşunu ve oradan dünyanın zirvesine çıkışını mesleki bir titizlikle okuyucuya sunmuş. Ancak Honigstein'in anlatısı bir dosya haber gibi saf bilgi içerikli değil. Alman gazeteci, kullandığı akıcı dil ve araştırmacı kişiliğiyle esere derinlik kazandırmış. Bora İşyar'ın başarılı çevirisi de eklenince Dördüncü Yıldız okuyucu için iştah kabartan bir kitaba dönüşmüş. Kitabın ekseninde adından da anlaşılacağı gibi 2014'teki dünya şampiyonluğu var. Yazar size Panzerlerin 24 yıl sonra dünyanın zirvesinde sonuçlanan yolculuğuna tanıklık etme şansı sunuyor. Dördüncü Yıldız'ın alınış hikayesi maçlardan ibaret değil elbette. Kupa için hazırlık sürecinden, soyunma odasında yaşananlara, başarının arka planına dair birçok detay var kitapta. Honigstein, zaman zaman geçmişe dönüşler yaparak 2014'e kadar Almanya'nın hangi yollardan geçtiğini de anımsatıyor. Ve Almanya'nın 90'ların sonunda başlayan çöküş sürecinin ardından neredeyse yarısı göçmen kökenli oyunculardan oluşan kozmopolit bir takıma evrilişi ve başarıya ulaşmasını mercek altına alıyor. Alman futbolunun dönüşümünde sahadaki oyuncular kadar teknik ekibinde payı var şüphesiz.
Dördüncü Yıldız, değişim sürecinin mimarları Jürgen Klinsmann, Oliver Bierhoff ve Joachim Löw'ün hem aralarındaki hem de futbolcularla olan ilişkilerine dair birçok ilginç bilgi içeriyor. Teknik heyetin aldığı teknolojik desteğin Almanya'nın kaderinde nasıl etkileyici rol oynadığına hayretle tanıklık edeceksiniz. Honigstein, SAP ve Futbonot adları verilen sistemlerin detaylarına dair ilk ağızdan elde ettiği bilgileri de okuyucuyla paylaşmış. Teknolojik gelişmelerin Alman futboluna nasıl eklemlendiğini hem kulüp hem de milli takımdan örneklerle göreceksiniz. Dördüncü Yıldız'ın bir diğer önemli özelliği ise analizlerden ibaret olmayışı. Yazar, 2014'te Dünya Kupası'nı kaldıran takımdaki hem futbolcular hem de teknik heyetle yaptığı röportajları yeri geldikçe pasajlar halinde okuyucuya sunmuş. Bununla da yetinmeyen Honigstein, farklı medya organlarına verilen demeçleri de titizlikle inceleyip kitabına alıntılamış. Dördüncü Yıldız, Alman futbolunun son dönemine dair önemli bir kaynak. Spor kitaplığından şimdilik bu kadar. Bizlere sosyal mecralarda Spor Kitap Ligi yazarak ulaşabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşünceye kadar kitapla kalın.